Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha tekrar karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Başarılı oyuncularıyla, güzellikleriyle herkesin beğenisini kazanan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin aşkları tüm hızıyla devam etmekte arkadaşlar. Biz de aşktan diziye ayrılan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin aşklarını devam ettirmekte. Birbirini çok seven bu güzel ikili güzel fotoğraflar ve bizleri kendilerine hayran bırakan sosyal medya paylaşımları, fotoğrafları siz izleyicilerimiz için paylaşıyoruz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.